16 Mayıs'ta İstanbul'dan ayrılan bir vapur. Bandırma. Vapur Samsun'a yanaşmış. Yolculardan birisi yabancı istihbarat tarafından tehlikeli olarak mimlenmiş. Anadolu direnişinde önemli bir rol oynayabilir deniyor. Mustafa Kemal. Selanikli.
Çağrı yalın ve basitti. Daha ne kadar eğileceksin? Eğildin eğileceğin kadar. O denli eğilmişken o sancağı almadan kalkma.
Mazide yıkılmış olan her şey şimdi yeniden küllerinden doğmakta.
Bugün kardeşlerim, vatan bizim anamız değil, evladımızdır. Süte hasret bir bebek gibi hasrettir hürriyete, özgürlüğe. Bugün vatana başka bir gözle bakmak şarttır. Bugün kardeşlerim, vatan bizim anamız değil, evladımızdır.
O bayrağın hilali ışığımız, yıldızı pusulamız olsun. Ne duruyoruz? Çekelim göklere onu. Bugün vatana evlat gözüyle bakmak şarttır dediler. Ne duruyoruz? Alalım yine kollarımıza onu.
Yeter. Sustuğumuz, boyun eğdiğimiz yeter. Tüfek yok, mermi yok. Çarık yok, ekmek yok. Varsın olmasın hiçbir şeyimiz. Göğsümüzü bir top gibi döven yüreğimiz yeter.
İşte 1919 Mayıs'ın, günlerden 19'u. Samsun'a yaklaşan bir gemi. Hürriyet yüklü, özgürlük yüklü. Hepimiz aynı gemideyiz. Hepimiz Bandırma isimli o hürriyet gemisindeyiz. Bütün ümidi gençliğe bağlayan, ömrü cephede mücadeleyle geçmiş bir adam. Mustafa Kemal. Selanikli. Mustafa Kemal. Türkiye'li. Ali Rıza'dan olma, Zübeyde Hanım'dan doğma. Mustafa Kemal. Ses ver Mustafa'nın çağrısına.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
Bir gün gelip de evladım bana, ben neyim diye sorarsa, ona semalardan haykıran bir melek gibi büyük bir tarihe sahip bir Türksün. Mayıs'ın 19'u 1919'da küllerinden yeniden doğansın diyeceğim.
Ümidimi bu milletin yüce atasının da dediği gibi gençliğe bağlayacak, evladımı gençliğin bu vatan ateşiyle yetiştireceğim. Çünkü ben Türk genciyim.
Ne mutlu Türk'üm diyene.